Yastadır. Geçmişti o günler, gönlüm yastadır. Hicran nedir bilmem, şimdi baştadır. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Hicran nedir bilmem, şimdi baştadır. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Göçtü bu dünyadan hicranım arttı. Göçtü bu dünyadan hicranım arttı. Yedi kez cismini odlara yaktı. Dostunun yüzüne gülerek baktı. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Dostunun yüzüne gülerek baktı. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Çok zaman dolaştı arzın katını. Çok zaman dolaştı arşın katını. Tanıttı bizlere Ali zatını. Güle güle gitti cennet hatunu. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Güle güle gitti cennet hatunu. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Şeyhime de yazdım bir uzun name. Şeyhime de yazdım bir uzun name. Ona seyran oldu Mekke Medine. Gönlümün derdini arz edem yine. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Gönlümün derdini arz edem yine. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar.
Bizi memnun etti Ali himmeti, bizi memnun etti Ali himmeti. Cefadan kaçmadı, çekti zahmeti. Mahzun etti bizi onun hasreti. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Mahzun etti bizi onun hasreti. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Hüseyin'in aşkından çok yaşlar döktü. Hüseyin'in aşkından çok yaşlar döktü. Hasan'ın derdinden bağrını söktü. Ayrılık hasreti belini büktü. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Ayrılık hasreti belini büktü. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Dergahına vardım, okurdu Kur'an. Dergahına vardım, okurdu Kur'an. Muradına erdi yoluna giren. Bize himmet eyle ey oğlu sultan. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Bize himmet eyle ey oğlu sultan. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Şeyhim gitti ama Halil sağ olsun. Şeyhim gitti ama Halil sağ olsun. Bizi affettirdi, o da af olsun. Makamı aladır, Teala olsun. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Makamı aladır, Teala olsun. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Şeyhimin köyünde bir ufak dere, Şeyhimin köyünde bir ufak dere. Aradım bulamam, bilmiyorum nerede. Düşürür bizleri hicrana derde. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Düşürür bizleri hicrana derde. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Sular akmaz olmuş girdim mateme. Sular akmaz olmuş girdim mateme. Niçin akam diyor sultanım nerede? Dostunu seyretti kalmadı perde. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Dostunu seyretti kalmadı perde. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Haydar'ın destinden bir dolu içtim. Haydar'ın destinden bir dolu içtim. Bu aşkın selini sen nasıl geçtin? Bir zaman dururken derdimi deştin. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Bir zaman dururken derdimi deştin. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Her sabah her seher sesin gelirdi. Her sabah her seher sesin gelirdi. Ben aciz bir kulum aşkın dedirdi. Dervişlerin ağlar sor nedir derdi. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Dervişlerin ağlar sor nedir derdi. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar.
Sana yakın mıdır Fatıma ana? Sana yakın mıdır Fatıma ana? Aşkından ağlardın hem yana yana. Bizden evvel gittin, ne mutlu sana. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Bizden evvel gittin, ne mutlu sana. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Habibin namına bir beyit yazdın. Habibin namına bir beyit yazdın. Onların aşkından sultanım yandın. Açtın kapıları, şehrinde gezdin. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Açtın kapıları, şehrinde gezdin. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Ah şeyhimin aşkı neler yazdırdı. Ah şeyhimin aşkı neler yazdırdı. Gösterdi cemalin, yaram azdırdı. Gel diye çağırdı, yolda gezdirdi. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Gel diye çağırdı, yolda gezdirdi. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Kalbime yerleşti ayrı bir sızı. Kalbime yerleşti ayrı bir sızı. Bize sultan idi şeyhimin kızı. Mahşere varınca ayırma bizi. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Mahşere varınca ayırma bizi. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar.
Zonguldak'a geldi, seyran eyledi. Zonguldak'a geldi, seyran eyledi. Ayrı ayrı gezdi, veda eyledi. Bağdat sofrasında iftar eyledi. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Bağdat sofrasında iftar eyledi. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Şeyhime verilmiş yüce saraylar. Şeyhime verilmiş yüce saraylar. Melekler hayrandır ona bakarlar. Himmetin olmazsa narda yakarlar. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Himmetin olmazsa narda yakarlar. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Yezid zehir kattı Hasan tasına. Yezid zehir kattı Hasan tasına. Bu aciz dervişin döndü şaşkına. Bize himmet eyle Allah aşkına. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Bize himmet eyle Allah aşkına. Ötmez oldu bülbül, virandır bağlar. Medine'ye.